Evet, selamünaleyküm. Arkadaşlar bakın buralar yıkılıyor. Şimdi burada kümeslere kadar hepsini Allah izin verirse alıyoruz. Şurada Araplar. Şunu kaldırayım mı? Kalkar mı Sedat? Boz.
O gelir zaten, gelir.
Arkaya düşmesin.
Haber o inmezse onun bırakın gidip de getiririm de.
Ali dayı olur olur. <laughs>
Gel ya böyle.
Bu da yarım arkadaşlar, bakın hayvan. Ne zamandır uçuramıyorlar. Buralar yıkılacak.
Tamam ya.
Binalardan şikayet geldiler. Bak kardeşim mecbur kaldı. Hepsini veriyor. Burada bir 40 taneye yakın kuş var.
Aç Sedat kümesi.
Bak burada.
Aç doldur.
Sedat o bozu bir işaretle bana. Şu boz erkek mi o?
Yok o değil.
Yerdeki yerdeki.
Nerede o?
Yerde yerde.
Şu değil mi? Şu baktım ayağında.
Yerde lan.
Şu boz değil mi işte?
Aynen.
Onu bir işaretle abi. Onu bir işaretle abi sen. Gerçi işaretleme geliyor. Ayağında var boncuk var değil mi onun? Halkanda var mı?
He?
Onu getiririm ben. Bırakın gidin dedim.
Halkalar var da bak dumanlı takallar falan hep oynamışlar yani öyle.
Biliyorum biliyorum abi. Bak bunların
Bandırıp kuşlar değil yani.
anneyi babayı bir buçuğa aldılar burada. Bak bu boz sakkalların, boz dumanlı sakkalların böyle uçuran yok arkadaşlar.
Onlar o boz dumanlar hep şey. Gökbenekli dumanlı kanatları baklı da bak. Yeni getirdim.
Takkalı İrfan'dan gelmiş öyle.
Hepsi yani.
Hepsi İrfan'dan gelenler.
O yavrular olan.
Ya bunları abi bir şey yapalım mı? Muharrem bir yardım et de oturuyak bunları
Tamam.
Kutuya dolduracağız abi.
ya.
Sen çekiyorsun ya, o yüzden bak.
Ne?
He yo şöyle koyak bunları içeriye. Ben içeride sayak kaç tane aldığımızı da görsünler.
Ya 40 yapmıştır haber öyle bir şey. Bir de say.
Yo yo yani bizim kaç tane kuş aldığımızı bilsin ki millet şey olmasın. Hani ayırıyor diyorlar bilmem ne diyorlar.
Anladım anladım.
40 tane. O gökü çıkartacağız içinden.
Tamam o gökü ver sahibine abi. O bizim emanet kuşla bizim işimiz yok.
Benim bozduğumda bozduğunu de getir onu çıkar.
Aleykümselam abi cümleten hoş geldiniz.
Sedo içeri az bir yem atsana.
Ben alayım hemen şimdi.
Evet.
Sürme onu.
Oraya hepsi sığmaz kardeş. Bir yandan.
Sığdırırız kalır.
Sığdığı kadar kalanını hallederiz kardeş.
Bir yandan paketleyek.
Koy. Baba sen deneyeceğim şu takkalları ayrı bir köşeye koy. Şu yanar döner uçurduğun yanar döner değil mi Sedat?
He he, bir tane
O.
Yanar döner yere atıyor.
zaten.
Öbür o gök he. Ne kadar kalıyor?
Ha bak. Yere bu kadar kalıyor yani.
O he.
Yarım kaldı daha bak bunlar.
Ya 2 metre
Gök uçurduğun
Uçuracak. Şunlar
kalıyor ya bir metre.
gök hangisi?
hep sert de bak. Uçurduğum gök perçem var bir tane bak.
Evet bir metre kalıyor bir metre.
Onu da bir şey yap kardeş sana zahmet işaretle bana.
Ha orada bak.
O uçanları.
Zaten bir tane gök perçem var bak. Uçan hazır. Hazıra yakın yani.
Hı?
Hazır demeyeyim tabii şimdi millet.
Ya zaten hazıra yakın diye
Ha.
Hakkallar
söylüyorum.
Yani
gökperçemleri ayrı koyuyor abi.
Evet, takkallarla gök perçemleri sana zahmet bir ayrı kutuya koyak.
durma hala şuraya gel de şuraya insin.
İner o iner.
Sedo içeri bir 10-15 tanesini paketleyek.
Şu şerefsiz bir gelsin.
Zaten hepsini almaz buralar.
Ya oraya iniyor, bir Tamam hiç bardak burada var.
Tamam.
Muharrem! Orada yakala, orada yakala.
Beyaz erkek iyiymiş bak.
Ben indi ya boz oraya.
Görmez ki Mahane.
Beyaz erkek titrek kobra ha.
Bir tane boz indi orada yakala onu.
He.
Ya kapının ağzında ne duruyormuş?
Girecekler çoğunu.
Evet onu tek tek ayarla.
Ne girerler ama.
Bir yem olsa ki.
Atalım.
Izgara var lan, neyini atıyorsun?
Sigara.
Bırak la bu koy, hepsi girmez şey olmaz zaten. Getir dur madem koyak lan.
Girdi girdi girdi.
Girdiği kadar koyak kardeş getir. Öbürü dışarıda kalanları da bir daha koruz abi lan, acele etmeyin ne?
Heh, tamam şimdi Sedat.
Bir tane kaldı.
He, tamam onu daha sonra koyarız.
Sen onları kardeş tek tek şey yap. Onları ver bana. Kutuyu hazırlayın. Tek tek
Sen şunu tut.
Dur bir abi.
perçemleri, takkalları ayrı
Ben kutulara koy.
Bak o takkalları bir koysana zahmet ayrı.
ayrı koy.
O şeyden gelenleri, İrfan abiden gelenleri.
Sen bana yine numaranı ver. Yine ayrı şey yapalım.
Tamam.
Bunları nereye koyacağız da?
Var var Ahmet abinin şeyi var.
Rastgele mi koyacağız bunları?
Ha?
Koy onları baba, onları koy.
Rastgele mi koyacağız?
Onlarda sıkıntı yok.
Onlar ayrı, onlar ayrı.
Bana önemli olan takkallarla şey bir ayrı şeye koyak ki karışmasınlar aynı soylar, anladın mı abi?
Götür.
Dur.
Şu kuru yazı koy.
Onları koy oraya abi. Sen şu boz duman takkallarla duman takkal.
Gök sakalıyı da mı oraya istiyorsun?
Yok yok onları oraya koy.
Kaç tane sayalım?
4 oldu.
İrfan'dan gelenleri diyor.
İrfan abiden gelenler var ya. Onları buraya koy. Şunu bir şey yap. Allah şunu yapsana.
Gül abim şu.
Yok lan şey lan.
Gül abi. Gül abi.
Ha bir abi ya. Ondan var lan.
Ha?
Getir getir. Getir getir.
Hepsini çok da
Ya ha buraya yeter. Buraya yeter lan buraya.
O takkalı bunlardan değil ha.
tamam.
O takkalı da oyun. Tatlı zaman bu.
Tamam.
Ne oldu?
Tamam o yeter.
Al gel al gel. Kaç lira varmış?
Birkaç tane var.
O takkalları buraya koy baba lan. O dediğim takkalları.
Tamam var var.
Kilo takkallı az da küçük o küçüğe koysun.
Heh.
Kaç lira var takkallı?
Tamam lan var ya hepsini bir şey üst üste koyma.
Yeter mi var oraya oraya yeter.
Kutu var ya, kutuda sıkıntı yok.
7 mi oldu burası? 8 mi?
Saysana lan gözün görmüyor mu?
Lan ne yapacaksın? Hepsi burada değil mi kardeş işte saydığını?
Neyse sayma boş ver, zaten verdik. 50 tane de çıksa.
Say dedin ya Zafer abi lan.
He. Sen yok abi ne yapacaksın?
50 tane de çıksa, 100 tane de çıksa verdik mi verdik
Belli zaten he.
Sen dedin ya.
kardeş. Yok boş ver.
Millet inanmıyor dedin.
Sen getir. La yok şeyini şey yap ya. Millet daha görüyor zaten canlı canlı nereye koyduğunu.
Ahmet bizi aramasın sonradan. Yok topal verdiniz, yok topal verdiniz diye.
Yok. Yok abi yok. Getir. Biz hepsini gördük baktık. Pazarlığımız bitmiş. Daha başka şeye gerek yok. Getir abi boş.
Dur.
Dur öyle atma kaçar.
Takkalı. Kaçmaz lan, nereye kaçacak? Kaçıp da sanki buranın kuşu nereye gidecek? Şimdi var ya Allah Allah.
Kutudan gider yani.
<laughs> Ha, bu dediğim boz erkek bu.
Buradaki. Ha.
Tamam. Bunu da koy oraya abi.
Şuraya.
Şu. Şu.
Ver onu. Boz dumanlı.
Gökü unutma. Gökünün ayır adamın.
Bunlar.
Bu sarı senin kendi yavrun değil mi? Bunu uçursun isteyen abi.
Aha, kendi sarılarımız.
He?
Aynen.
Bunlar buraya mı?
Bunların anne baba burada değil mi?
Bunlar hep yavru kaldı abi. He? Anaları babaları burada.
Sarı gök.
İstersen anasını da gösteririm babayı.
Sarı gök. Görürüz şimdi. O sarıyı da uçursunlar.
Şu kutuları paketle.
Bozdumanlı, patlıcan moru bozdumanlar da bozdumanlı kirliğine portakal sarılı.
Evet. O sarıyı uçuran arkadaşlar.
Bak şu kuşu çok adamdan aldım daha. Direkt kanatları maaşları 20-30 metre gidiyormuş yere bu kadar kalıyor.
Bak getir abi.
Yani yabancı bir adam değil.
Harbiden de güzel de bir dişiymiş. Koy abi. Şunu da oraya koy.
Şu kobra erkek.
Titrek beyaz değil mi? Al.
O kuş da havada çok muayyer, o Rıza'nın uçurduğu vardı ya erkek.
He o He o beyaz değil mi?
Adam içeri girdi.
Arap nereye?
Onun eşi var mı dişisi?
He? Yok onun işi.
Arap nereye?
At nereye
Hatta nereye atıyorsan at. Kutu yapak Muharrem abi.
Kaç oldu ki? Oldu mu ki? Yok daha.
Daha var bir sürü kuş var orada.
3, 6 bir tane daha atarız buraya.
Ya 4 kutu var, 16 tane girse 40 tane de zaten ya.
Kutu çok ya.
O dediğin dumanlı kiri bu muydu? Yok erkekti.
Yok bunlar şey yavrular.
Tamam. Yavrular bunlar.
Yavru ekeler. Bunlar.
Burada tamam.
Tamam.
Burası 8 attık. Şurayı da ha, buraya 8 oldu herhalde olsun.
8 mi attın oraya? Ya çok farklı 8 tane.
Burada 4 tane atarız ya.
Vallahi da açıldı. Bunu bir takalım.
Tamam onu şuraya koyalım abi.
Burada.
Şurada büyük kutu yok muydu Muharrem abi? Küçükleri getirdik.
Berat'ın da kuşçuluğunu bitirdi ya la.
4 atarız ya.
He?
He?
Berat'ın da kuşçuluğunu bitirdi ya la.
4 atarız.
Bir şey olmaz, ne bitecek.
Arada bunlar
Şu takka perçem ne Sedat abi?
He? Vallahi onu da aldığım kuşların içinden çıktı. Kanadı kuyruğu kesikti de.
Çok güzel bir erkekmiş ama ya.
Adamlar balkonda besliyorlarmış. İyi oyunlu kuşlar.
Çok güzel bir erkekmiş.
Salmada. Adamlar aynı bizi gibi sıvışmışlar. Aldık, getirdik.
At oğlum.
Besleyecektik ama nasip olmuyor.
Erkek çok güzel bir erkekmiş abi. Alacak arkadaş.
Buraya yeter.
Tamam mı? Onu da oraya koy abi.
Sorun kuşlarla iki tane erkek iyi oyun.
Soru cıpla değil mi?
Evet. Şey, Neki Muharrem'in oğlundan gelme kuşlar.
Bunlar.
Kendi uçuruyor. Arap kardeşlerine gitsinler izlesinler. Dere boyunda. Burası da içeride kalan oyun ikisi ha. Gidiyorlar. Kulakları. O takkalı soyundan.
Tamam.
Şu dayın iki yavrunun kardeşi.
O şeyin mi? Dumanlı kirlin mi?
Dumanın kirli.
Oraya mı koyduk dumanlı kirli? Yok. Şuraya koy.
Bunlar havaya başladılar. Gökbenek'le ikisi kardeş dişi.
Gökbenek.
Havada serte bindiler. 3-4 yapıyorlar.
Bunlar havadalar.
Ha.
Tamam. Nerede bunu? Bu da eski sarılara benziyor la. Getir.
Dişi böyle yatırmışlar.
Dişi de iyiymiş de biraz da ezilmiş. Bakayım Sedat abi.
Aynen bu çok ya.
Ezilmiş değil mi?
Aynen.
Ya dişi çok güzel bir dişi beyler de harbiden biraz ezilmiş. Neyse buna biz bir
100 tane kuş var abi. Şuraya bak.
Erkekler 2 hafta uçursunlar bakıyor.
ilacımızdan vereceğiz. Bunu düzeltip böyle vereceğiz size.
Çok şatavatlı erkek, güzel bir
Neyi bunu mu?
Ben
erkek.
Bak şöyle göstereyim.
Çatı boyuna gelip atlayan.
Şu anda çatı boyuna geliyor.
Aha, çatı boyuna geliyor.
Tamam.
Hatta ben bunu çekemedim. Bunu sonradan uçurduk. Damızlık hani.
Ekeğe uçurdunuz.
Ekelinde uçurduk yani. Ekelinde uçup oynadım.
Bak anlatıyor Sedat abim hepsini.
Zafer bir de bunun zamanı da yok ya. Bime gidiyor, oradan kaçıyor, geliyor.
Değil mi? Zaman olmayınca kuş olmuyor abi.
Zaman da yok. Bunun zamanı çok yok yani.
Zamanım olsa zaten.
7.30'da kuş uçuruyor. Bir saat yarısı kalıyor havada, yarısı.
Bakın ayaklarında altın suyuna batırılmış markalar var. Bunlar işaretli kuşlar.
Hı.
Ana baba bir uçağı alın.
Bozdumanlar mı ha?
Bunların hepsinde var herhalde değil mi abi?
Burada var.
İrfan'ın sattığı bozdumanlar.
Yavrular diyor. Ana bayı.
Ha, yavrular bunlar.
Yavrular bunlar.
Bunlar yavruları.
Neler var?
Şurayı bir tamamlasana.
Getir koyacağız kardeş. Size şeyini ayırıp da adamlar.
Ayağının altında odun var. Onun da bir tane.
Al kardeşim.
Var mı daha lan?
4 tane var galiba.
4 bir. Şu var dışarıda. Bir de Muharrem abinin oraya düştü.
Onda bir de
Tamam.
Ahmet abinin orada.
yukarıda var.
Ne yapacaksın kardeş? Oldu başımıza geldi bu. Üç, ikisine üçüne bakmayacağım. Haksız mıyım öyle?
Beyaz yine. Bu da aynı kitaplar.
Bunlar hep şey mi? Eşli mi?
Ha, bak ayakları.
Erkek dişili mi Sedat abi?
İki erkek iki dişi yok. İki erkek iki dişi var.
İki erkek iki dişi var değil mi?
O takka perçem olan var ya.
Hı hı.
O dişi.
Tamam. Bunu çözmemişsin ya daha kanatlarını.
Onu çözmedik ama.
Şunu çöz kanatlarını tutulmasın şeyde. Beyler zamanı olmuyor.
Serkan tutuyor sen çok.
Bak uçan kuşları böyle mecbur kalıyor, bantlıyor. Çünkü zamanı olmuyor. Bime gidiyor geliyor.
Para bantıyla yapmış ya.
Adamın hiç zaman yok. Ben de söylüyorum.
Yani evet.
Zaman hiç yok adam. Bir saat yarısı havada, yarısı şeyde.
Ha. Yarısı Ali dayıya kalıyor.
Yani
Yarısı bana kalıyor, yakalıyor, koy hemen.
bak Gökperçem'in gözlerine bakın beyler işte bak şimdi size söyleyeyim. Bak mavi göz dediğimiz.
Ak kuyruk ha.
Hı hı.
Aa, git.
Bak mavi göz dediğimiz erkeklerden bakın şöyle göstereyim. Bak bir tarafı mavidir bak şöyle.
Bak görün şöyle bir kömür gözüne bakın. Bak beyazdır.
Kuşlar 10 numara kuşlar arkadaşlar.
İşaretli kuştur yani. Orijinal kuştur, haberiniz olsun. Harbiden. Bak şöyle bakın, bak bir gözü böyle mavidir. Bir gözü beyazdır. Tabii çoğu kuşçu abimiz bilir mi bilmiyorum.
Yok ya ha.
Bakın araştırmasını yapın siz artık. Erkeğin harbiden güzeline bakın.
Çok güzel.
Bak tek tarafı mavi göz.
Şöyle girsin sen oğlum.
Ne? Sokar sonra.
Abi çıplak daha size.
Bu da ünlü.
Bak uçurun da seyredin bunları da.
İkisi de oyun zaten.
Çıplak bak seyredin diyorum arkadaşlar. Namık abinin oğlu mu uçuruyor bunu?
O şey, İnekçi Muharrem'in oğlu.
İnekçi Muharrem'in oğlu mu uçuruyor?
Dere boyundan gelen.
He.
Gösterci.
Ne he? Bak İnekçi Muharrem'in oğlu uçuruyormuş. Bak çıplakları Akdere'de.
Kaç Sedat?
O da bu bizim bozdumanlı. Ayağında altın suyuna batırmış. Bak halkaları var. Beyler. Bunların
Bu da benim o boz erkek var ya.
He.
Onun yavrusu.
senin o şey mi? Verdiğin boz
Boz erkek.
Var orada bir tane kalmış.
erkek. Hı hı.
Yok boz erkek.
Bir tane kalmış.
Bakın kuşların hepsi şöyle bakın. Hepsi Sedat abinin kendi şeyi. Sedat abi o sarıyı uçursunlar diyor şimdi he Sedat abi. Sarıyı.
Valla sarıyı uçursunlar.
Ha bu yanar döner.
Kuş yarım kaldı. Daha bak yavru tüyünü atmadı.
Bak. Şöyle yanar döner bakın. Bir metreye kadar geliyor şu anda ama daha yarım.
Yarım kaldı, uçuramadı.
Ya tam hazır değil yani bak. Ama hayvan bir metreye kadar indirmeye başlamış. Evet beyler bunlar yarın çıkacak.
Ya yukarıda var.
He, bir de yukarıda var tamam.
Aleykümselam Gökhan abi, hoş geldin. Evet bunlar yarın çıkacak canlıya. Markalı bozdumanlar sökük Murat abi.
Onlar oyun zaten.
Sökük sökük oyunlu yalnız şöyle uçurmamış. Yani
Dağları çevirttirdik bıraktık.
taklayı çevirtip bırakmış yani. Bak sahibi burada. Ayaklarında zaten altın suyuna batırmış halkaları var. Mecburiyetten satıyor abi. Buralar yıkılıyor. Yani bu kuşlar satılacak kuşlar değil.
Yoksa ben satmam.
Yani Sedat abi zaten anneyi babayı 4-5 sene önce 1,5 milyar 2 milyar bizim taksi İrfan abi var. Şimdi onun yanına da gideceğim şurada. Zaten onu da konuştururum. Oradan almış. Bunlardan meziyetleri atmaları çok güzel. Mesafeleri çok uzun. Doğru mu Sedat abi?
Aynen öyle.
Bak anlatsın Sedat abi.
Yoksa biz bu kuşlar zaten yıkılmazsa satmayız.
He. Yani bunların mesafe atma çok güzel kuşlar. Yani
Fazla olduğundan satıyoruz. Yoksa satmayız bu kuşları.
ya buralar yıkılıyor abi. Bak şimdi hep kümesleri falan da alacağız.
Aynen. Gelecek bak.
Burayı binadan şikayet. Nerede o şikayet kağıdı vardı? Nerede yıkılan kağıdı?
O şeyde.
Şikayet kağıdı.
Ya bunda da var değil mi?
Öbür montta kalmış ya.
Efe.
Dün ta iş yerine geldi zabıtalar.
Bektaş'ta Bektaş.
Ya şu Bektaş abiden al da gelsene şey kağıdı. Muharrem abi şunlar.
Yukarı çıkacak mısın?
He, oraya çıkak. Bak orada göstereyim size niye satıyorlar. Bak buraları da hep toplayacağız beyler.
Hazret kaç ben boşu geçin alayım onu.
He. Sağ olasın abi, hoş geldin. La bunları nasıl koyacağız ki? Şurayı bir açak da baba, bunlar hava deliği açmadık ha. Bunları bir yer önce götürek bırakak. Daha geliriz. Ay. Ahmet abi.
Ahmet abi. Ahmet abi. Nerede bu lan?
Aç aç. Şunları bir bak, şunları bir hava deliği açak ya. Fazla büyütme lan Muharrem, oradan çıkar lan. Demir kümesi ihtiyacı olanlar bak, demir kümesleri de satılık, haberiniz olsun.
Yani demir kümes var, doğru söylüyor.
Bir tane aç bırak Muharrem abi lan.
Bıraksana lan.
Ya sana buradan oradan yerden alıyorsun ya. Allah şuradan tek tek al. Bu işte burada var bizim.
He, onu alırız ya.
Abi ne yaptın?
Veririz la, boş ver ya.
He?
Boş ver abi, kümesleri alıyoruz bir tane iki tane kuşa bakmayak ya. Evet beyler.
Ya ondan niye bakacağım?
Onları da koy da Muharrem abi kapatak. Şöyle göstereyim. Bunlar yarın akşam saat 9'da canlı yayında, haberiniz olsun. Bak dediğim kuşların hepsini size şöyle kapatalım. Bak buradan da Allah izin verirse.
Muharrem'i gasp ettim vallahi.
Gidiyor mu? Gidiyoruz mu?
Bak bak canlı da veren varsa bak Muharrem'in can elini aldım bak.
Neyini?
Bak şöyle yap.
Bozu mu?
1000 lira veren varsa.
Ya lan Muharrem abinin hediyesi satılır mı?
Vallahi Muharrem'in en iyi kuşu.
Tamam, hediyesi ise satılmaz yani.
Şerefsiz ha. Bana ne, ben satarım 1000 lira veren var.
Satmaz o, satmaz. Tamam, bitti mi işimiz? Abi görüşmek üzere.
Ha senden şey çekecek herhalde lan.
He?
Kağıt sende miydi?
Şuraya mı bakak? O yıkılma kağıdı buradan bak beyler. Bu adamlar bu kuşlarını burada mecburiyetten satıyor bakın.
Canlı yayındayız.
Ya o kuşlar şimdi satılacak kuşlar değil bak şöyle. Adamlar özel altın suyuna batırmış, halka yapmışlar, takmışlar ayaklarına.
Tezgah.
Mecburiyetten yıkılıyor buralar.
O şeyden Nihat'tan aldığımız. Nihat'tan aldığımız. Evet beyler, görüşmek üzere.
Sen
Biraz sonra bir daha başlayacağız.
Şimdi Muharrem sen ne verdin buraya?
Vereceğim diyordum 5 tane.
Şey.